ve taksici esnafına e, sabır diliyorum.
Şimdi Mustafa Bey, gerçekten nereden başlayalım, ne konuşalım? Hani bir tarafta e, on dokuz yaşında bir çocuk aslında bu saldırıyı gerçekleştiren ve cebinden pat diye bir silah çıkartıveriyor.
Evet, en önemlisi.
Ama biz o kadar sık rastlıyoruz ki bu cebinden pat diye silah çıkartma haline. Trafikte herhangi bir tartışmada, komşular arasındaki bir kavgada vesaire, hemen her noktada. Birincisi böyle bir e, güvenlik zafiyetimiz var galiba. dört milyonu ruhsatlı otuz altı milyon kaçak silah olduğu ifade ediliyor Umut Vakfı tarafından. Bir kere bu noktadan mı başlasak, ne dersiniz?
Remziye Hanım, e, şu an toplumda artan bir e, suç ve e, şiddet dalgası söz konusu. Nitekim sizin de bahsetmiş olduğunuz gibi bundan iki ay önce de hatırlarsınız Esenyurt'ta e, bir büfede aynı şekilde kameralara yansıyan vahşi cinayeti biz gördüğümüzde toplum olarak bir şoka girmiştik. Nitekim bu yayına davet etmeden önce ben İzmir Taksiciler Odası Başkanı'nın Anka Haber Ajansı'na vermiş olduğu röportajı da dinledim ve seyrettim. Kendisinin beyanı zaten bu e, zanlının e, taksicinin aldığı bölge olan Gediz ilçesinin e, sınırlarında uyuşturucu kullanımı ve uyuşturucu satışında hızlı bir artış olduğundan bahsediyor. Yani Taksiciler Odası esnaf başkanı söylüyor. Bu taksiciler bunu konuşabiliyorsa demek ki oradan e, gidip gelenlerden gözlemledikleri psikolojik durumlarından e, yapmış oldukları analiz sonucunda zaten e, başkan bunu söylüyor. E, eğer sınır güvenliğinizi sağlayamadığınız takdirde bu ve buna benzer e, silahların şehre girmesini, şehirlerinizin çeperlerinde en ufak olaylarda kişilerin bellerinden e, ruhsatsız tabancaların çıkmasını işte engelleyemiyorsunuz. Yani Türkiye'nin yirmi iki yıllık Adalet ve Kalkınma Partisi dönemindeki iktidarında iç güvenliği sağlamadaki eksiklikleri ve hataları, e, şehirlerinizde bu kadar e, yabancı insanların, göçmenlerin ve geçici statüyle ülkenizde bulunan insanların e, nerelerde olduklarını bilmemeniz.
Evet.
Bakın sekiz milyon civarında bir göçmenden bahsediliyor ki bir devlet, yani bir ülke nüfusu kadar ve elinizdeki güvenlik e, personeliyle, jandarma ve polisinizle e, seksen altı milyon Türk vatandaşının haricinde sekiz on milyonluk bir farklı ülkelerden gelmiş insanların da güvenliğini sağlamaya çalışıyorsunuz ki Adalet Bakanı geçen yaptığı açıklamada cezaevlerinde on bir bine yakın Yabancının suç işlemek suretiyle bulunduğundan bahsediyor.
Evet. Şimdi Mustafa Bey, bu olayda biz bir yabancıdan mı söz ediyoruz, söz etmiyor muyuz?
Şimdi tamam, yabancıdan
Hani onu bilemiyoruz ama burada aslında şu konuda aydınlatmanızı rica ediyorum ben sizden. on dokuz yaşında bir çocuk bir silaha nasıl bu kadar kolay ulaşabiliyor? Ya da bu ülkede silaha ulaşmak çok mu kolay? Nasıl? Neden?
zaten oraya gelecektim Remziye Hanım. Yani e, olayın en vahim yanı on dokuz yaşındaki bir gencimiz diyelim buna. Bu silaha nasıl ulaşıyor? Demek ki sokakta e, ruhsatsız tabanca satışında inanılmaz bir artış var ki siz biraz önce Umut Vakfı'nın e, istatistiklerini paylaştınız.
Evet. Ki bunlar zaman olarak biraz daha aslında geriden gelen istatistikler, muhtemelen daha da vahim bir noktadayız aslında.
Yani tabii ki e, tabii daha vahim noktadayız. Yani e, X hesabından İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya'nın e, sabahları paylaşımlarına baktığınız zaman yakalanan tabancalar, tabanca yapımında merdiven altı kurulan atölyeler ve uzun namlulu silahlardan bahsediyor. Bakın, uzun namlulu silahlar normalde konvansiyonel e, savaşlarda kullanılan nizami orduların kullandığı e, silah ve ekipmanlar. E, bunun yanı sıra patlayıcı maddelerden bahsediyoruz. Aynı zamanda yani hatırlayalım, e, roket atar yakalandı İstanbul'da. Yani Gazi Osman Paşa Lisesi'nde el bombası ve roket atarla yakalanan e, organize suç örgütleri veya sokak çeteleri var. Ama bu esnada e, Çanakkale Milletvekili İçişleri Bakan Yardımcısı şovenist bir söylemle diyor ki yıl sonuna kadar e, sokaklarımızda çeteler kalmayacak. Bakın, bu çok iddialı, sadece toplumu manipüle etme söylemleridir. Her zaman suç ve suçlu olacak sokaklarda, suç ve suçluyla mücadele olacak. Bunlar önleyici ve caydırıcı polis ve jandarma tedbirleriyle gözetim altında tutulacak. Suç oluşmadan önce engellenecek. Eğer siz topluma dün eski İçişleri Bakanı Süleyman Soylu'nun alışkanlıkları gibi ayaklarındaki ayakkabı numarasına kadar biliyoruz deyip sonra beş ay içerisinde ülkede yakalanan din motifli terör örgütü ve bölücü terör örgütü mensuplarını gördüğünüz zaman demek ki toplum manipüle ediliyor, bir şekilde siyasete alet ediliyor, sokaklarımız güvendeymiş gibi gösterilmeye çalışılıyor. Ama şu altı aydır yaşananları ve yapılan yakalamaları, yapılan operasyonları gördüğümüzde sokaklarımızda, büyük şehirlerimizde inanılmaz bir şekilde hem şiddet hem suçlu hem suçlu profiliyle karşılaşır noktaya geldik.
Evet.
Hiç kriminal olmayan insanların bile kendini koruma içgüdüsüyle ve Türk milletindeki silaha olan meraktan dolayı bir şekilde e, şehrin geniş çeperlerinde silah tüccarları türemiş. Yani İzmir gibi bir şehirde on dokuz yaşındaki çocuğun,
E, Mustafa Bey, böyle beş yüz liraya, beş yüz liraya, bin liraya çok rahat ve kolaylıkla silah edinmenin mümkün olduğu ifade ediliyor. Doğru mudur bu?
yani e, rakam olarak bilmiyorum şu an e, rayiç bedelini ama e, çünkü yani e, ruhsatsız tabanca tabii ki normal bir ruhsatlı makine kimya endüstrinin ürettiği veya ithal edilen silahtan daha ucuz olur. E, mühim olan e, işte toplumu bir şekilde bu silah merakından ve yasa dışılıktan e, uzaklaştıracak önleyici ve caydırıcı tedbirleri almak gerekiyor. Bakın, suç işleyen birçok kişi infaz yapı- yasalarında yapılan değişikliklerle üç yılı ve altında ceza aldığında cezaevine girmiyor. E, bu basında ve televizyon kanallarında haber yapıldığı zaman ne oluyor?
Evet.
E bir sanki suçun karşılığı yokmuş gibi toplumda bir algı oluşuyor. Onun için bir an önce ceza infaz yasalarındaki bu e, örtülü örtülü salmayı, örtülü affı kaldırıp e, infaz yasalarında değiştirme yapıl, değişikliklere gidilmeli ve Türkiye'nin bir an önce artık iç güvenliği sağlamada yeni bir konsepte geçmesi gerekiyor. Şimdi e, Taksiciler Odası Başkanı diyor ki araçlarımızda iyi ki kamera vardı e, ve iyi ki biz bununla ilgili acil butonu yapmıştık ki olayın zanlısı kısa sürede yakalandı. Evet, e, bu gasp olaylarında e, bu kadar kısa sürede yakalamak e, çok kolay değildir zanlıyı ama e, teknolojinin gelişmesi, C C T V'nin artmasıyla da e, bu zanlı hızlı bir şekilde yakalandı ama e, bir an önce bu taksici olaylarının artışı olma durumu vardır.
Evet.
İşte Amerika'daki gibi bir e, kabin şekline dönülmesi gerekiyor.
Evet.
Bununla ilgili de regülasyonlara ihtiyaç var. Çünkü gün geçtikçe bu olaylar artmaya devam edecek benim yaptığım analize göre.
Evet, şimdi yakalanması sevindirici tabii ki ama e, öleni de geri döndürmüyor ne yazık ki ailesi, e, çocukları, iki çocuğu var bildiğim kadarıyla. Hani bu, bu bunları, bu acıyı da değiştirmiyor ne yazık.
Çok vahşi bir durum.